Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dün kutu açılımı yapmıştık, Colette'yi almıştık. Colette'nin yükseltmelerini yapmıştık. Tabi unutmuştuk ilk başlarda ama yani şu an 8 level olabilirdi rahat ama unuttuk onu. 7 level yaptık. Çok güzel. Bunun kostümümüzü aldık. Ben bu videoda Colette'yi denemek istiyorum. 2-3 oyun oynamak istiyorum. Hem de size göstermek istiyorum. Direkt çift hesaplaşma oynayacağım. Şey oynamayacağım. Neydi onlar? Diğer etkinlik videolarını. Genelde Battle Royale şeyleri güzel oluyor. Yanında Dynamike var. Dikkat etmem lazım. Çünkü can bakımından da çok açık bir hedef. O yüzden dikkatli oynamamız gerekiyor. Keşke tank alsaydım ama Colette'yi denemem lazım. Güzel. 3 tane aldık. Sakin, uzaktan uzaktan durumu halletmemiz gerekiyor. Şöyle bir ortaya doğru ilerleyelim bakalım ortada. Hemen ben biliyorum. Çok güzel. Çok güzel Dynamike. Hadi. Ama bizimki öldü. Geri sakin. Şöyle. Hadi bay bay. Şöyle gel. Hadi bay bay. Oo, direkt hesaplaşma geldi. Kaç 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 kaç. Hop. Lan çok Dynamike hadi. Bence kazanabilirsin. Kazandık mı? Hayır ya. Orayı çok güzel oynadım ama maalesef ki Japon kardeşimiz o an beklemese interneti mi gitti? Ne oldu? Neyse, ilk oyunu ikinci olduk. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel bir oynayış yaptık ama El Primo'nun ultisinden iyi kaçtık. Bakalım bu sefer yanımızda kim olacak? O Gale var. Çok güzel. Gale'i severim. Kostümün olsa. Aa, bundan sonraki oyun Gale oynayabilirim ya. Bir kromatik serisi mi yapsam? Şöyle sene bu arada ben çok güzel. Aa, çok hızlı gelişti la olaylar. Burada sakin sakin bekleyelim bakalım. Gale arada kıskaçta kaldı. Gale kardeşim. Bu adam bizi yer. Aa, bu arada arkadan da geliyorlar. Sakin ol. Hadi bay bay. Derken. Ya bizim Gale birazcık dikkat etmiyor ya. Öleceksin öleceksin. Beni bekle 7 saniye daha. Maalesef.
Neyse, eksi 1 puan gitti. Sıkıntı yok. Hemen 3. oyunumuza başlayalım. Bu arada oyunlar çok çabuk bitiyor ya. Bu sefer benim hero'm Barley var. At Barley'cim. Çok güzel. Hadi bakayım diğerini. Bu arada misafirlerimiz var. Hadi bakalım, bay bay. Bak bak, o onu almaya geliyor. Hayır, ölme ölme ölme. Haydi bay bay. Aa, gene hesaplaşma geldi direkt. Öldür onu, öldür onu. Bence öldürürsün. Çok güzel. Lan oğlum, Barley'in zehrinden niye kaçmıyorsun? Çok güzel. Bu sefer de birinci olduk. Bir kere dördüncü olduk sanırsam. Hadi bir oyun daha oynayalım ya. Çok çabuk bitiyor oyunlar aslında. Normalde 10-12 dakikalık video yapacağım ama oyunlar çok çabuk bitiyor. Çok güzel. Yanımızda iki tane var. Nani gel kardeşim benim. Yanlış yapıyorsun şu an. Öteki taraftan gelsen. Ama öteki tarafa da ulaşmak için yapmış olabilirsin. Neyse, ben seni takip edeyim. Beraber kalmamız önemli. Çok güzel. 3 olduk. Ops ops. Ölmeyeyim, ölmeyeyim derken öldük. Kötü olduk. Nani'ye oyun dedim aslında. Benim de kötü oynamışlığım var ama yapacak bir şey yok. Şimdi neyse, son bir oyun oynayalım ya. Son bir oyun oynayalım. Ondan sonra videoyu tamamlayalım. Bu sefer sakin olacağım. Ne olursa olsun sakin olacağım. Beni görüyor musun? Ha, buraya kesin biri gelecek. Ben biliyorum. Sakin. Lan kötü oynadık ha. Ultisini ani refleksle attığım için. Al onları, çok güzel.
Aa, gene kötü kullandım. Bu kadar kolsuzluk olmaz herhalde. Neyse biz şurada bekleyelim ya. Ne güzel 8 bit öldürecektim. 0 bit yapacaktım ama. Bazen kolsuzluk peşimizi bırakmıyor. Aa, yeni hero'yu nereden buldun? Kaç kaç kaç. Aa, bu sefer alırım. 6. Hadi bakayım. Koş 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 koş. O 8 bit sen de mi aldın? Hala 3 kişi var. O 3 kişi burada bir yerlerde saklanıyor. Aynen öyle. Bak şu arkada. Ya gene ulti kullandık yanlışlıkla. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar da illa yenilmek istiyoruz herhalde. Çok güzel. Al, öldür onları. Çok güzel, ikinciyiz. En kötü ikinciyiz. Sakin ol Semih. Yenemeyecektik de. Ya bu oyunda ultileri çok kötü attım ya. Bu kadar da kolsuzluk olmaz. Ama gene de kazanmayı bildik yani. Sıkıntı yok. Şimdi bugünlük burada kalalım. 5 oyun oynadık. 3'ü galibiyetti. Güzel. İkisi şanssızlığımıza ya da kötülüğümüze denk geldi. Hiç sıkıntı değil. 18.931 kupadayız. Diğer videoda istediğiniz hero, istediğiniz işte etkinlik varsa o etkinliği oynayabiliriz. Power Play, ödül avı, soygun, işte diğer etkinlikleri oynayabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bize destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kötü Colette'lerin size selam var. Bay bay.